Arkadaşlar, maaşlarınızı dağıtıyorum. Öyle lüzumsuz yerlere harcayarak paranızı çarçur etmeyin arkadaşlar. Hadi iyi harcamalar.
Teşekkürler efendim.
Kanka be, diyorum ki şu benim araba iyice külüstür oldu. Gidip yeni bir tane alayım mı?
Oğlum tek maaşla araba alır mı lan? Sen iyice kaptırdın galiba.
Bununla alacağımı kim söyledi?
Bana bak, doğru söyle. Yoksa sana miras falan mı kaldı ha? Hani şöyle Mısır'daki bir dededen falan. Yoksa ninen hakkında yanlış düşünmeyelim diye mi söylemiyorsun bu Mısır'daki dedeyi?
Oğlum ne dedesi, ne Mısır'ı ya? Gidip bankadan kredi alacağım.
Merhaba damat.
Aa, hoş geldin baba.
Hoş bulduk. Ah, damat, geçiyordum bir uğrayıp biraz borç para isteyeyim dedim senden.
Hah, al baba, bir aylık maaşım. Borç falan da değil ha. Harca gitsin.
Yaşa be damat, aslan damadım benim.
Aa, önemli.
Vallahi e, senin gibi beş tane damadım olsun, bütün Türkiye'nin en zengin insanı ben olurum. <laughs>
Yok canım. Aman yok, büyütme ya baba, büyütme ya.
Bana bak ulan birader. Bana olan borcunu ödemen için sana on beş dakika süre tanıyorum. Eğer on altı dakika olursa bu son telefon konuşman olur ha. Ayrıca adamın balyozcan, adamın iki kulağını birden keser. Anladın mı lan birader? Gir.
İyi günler.
İyi günler birader.
Ee, efendim, rahatsız ediyorum. Ben biraz faizle borç para alacaktım da.
E tabii, neden olmasın? E, peki ne kadar lazım birader?
Şöyle üç dört milyar yeter bana.
Ha.
Al bakalım. Burada dört milyar var. Gecelik faizimiz yüzde otuz, gündüzlük faizimiz de yüzde yirmi.
Oha, yani oho, bir güne yüzde elli faiz mi uyguluyorsunuz?
Beğenmedin mi birader?
Yo, beğendim canım, beğenmez olur mu? Niye beğenmeyeyim ben?
Ha, bu arada parayı ödemeyenlere de çok kötü fena şeyler yapıyoruz.
Ne gibi fena şeyler?
Abdülkadir abi, ne olur bana biraz zaman ver. Şu an elim çok sıkışık abi.
Demek elin sıkışık ha? Balyozcan, beyefendinin eli sıkışık mı bir kontrol ediver bakalım.
Hemen patron.
Yapma abi, yapma, yapma abi, gözünü seveyim, yapma. Aa,
Demek elin yeteri kadar sıkışık değilmiş. <laughs>
Aa, aa, yapma abi, gözünü seveyim, yapma.
El sıkışması böyle olur.
Aa, aa.
<laughs> Neyse ben işlerinizle baş başa bırakayım sizi ve müsaadenizi rica edeyim.
Ha, unutmadan birader, bizi üzeni biz daha çok üzeriz. Anladın mı?
Ee, bu gördüklerimden sonra nasıl unuturum? Siz, sizi üzerim. Ee, iyi günler. Tekrar başarılar, hayırlı muvaffakiyetler diliyorum. Hadi güzelim, görüşürüz. İyi günler.
Vara vara vardım Siverek'in kanı dağına.
Şelale. Ha, Şelale. Bu beklediğim kurye geldi mi kızım?
Hani şu banka reklamı için hazırladığımız sahte paraları mı soruyorsunuz Önder Bey?
Evet, onu soruyorum.
Burada.
Ah bir zengin olsam.
Mazhar Bey! Aa, Mazhar Bey nerede? Benim ne kadar zengin biri olduğumu görsün de şaşım şaşım şaşırsın bakalım. Bakın bir de uşağım var.
Mazhar Bey şu anda burada değiller.
Yalan söylüyorsunuz. Onu benden sakladığınızı biliyorum. Hadi bakın adamlarım. Koşun ileri bak. Sağ sol. Sağ sol. Sağ sol. Nerede Mazhar Bey?
Ne saçmalıyorsun be, ne Mazhar'ı?
Burada olduğunu biliyorum. Şimdi bulacağım onu. Adamlarım koşun.
Eyvah!
Koşun.
Basıldık faşistler!
Gelin. Hadi. Etrafı arayın çabuk, durmadan.
Ya dağıtmayın ortalığı! Bana bakın, dağıtmayın o...
Durmayın.
Aa, ben şimdi size attırmasını bilirim dışarıya.
Haydi.
Atın şu salakları dışarıya!
Paralara bak. Allah! Ben bu paraları alırsam Mazhar Bey benim zengin olduğuma inanır ve benimle kesin evlenir. <laughs> Hadi adamlarım ileri marş! Sağ sol!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El